Herkese merhabalar. Aile konstelasyonunda ilişkiler sistemine bakıyoruz. İlişkilere dair eğer sorunlarımız, problemlerimiz varsa herkesle olan ilişkimizi kapsar. Annemiz, babamız, kardeşlerimiz, partner ilişkimiz, eşimiz, çocuklarımız, ilişkilerde bir sıkışıklık varsa biz konstelasyon çalışmasında bu sıkışıklığın aslında nereden kaynaklandığını fark ediyoruz ve çözüm gene kendimizle ilişkimizden geçiyor. Dolayısıyla eğer bugün siz, şöyle yapalım, eşinizle bir problem yaşıyorsanız, eşinizle ilgili problemin ardında aslında sizin annenizin ve babanızın ilişki dinamikleri olabilir. Sizin anne ve babanızla daha küçük bir çocukken ne yaşadığınızla ilgili ilişki problemleri olabilir. Dolayısıyla biz kişinin bugünkü ilişki sorununu iyileştirmek, farkındalığını arttırmak, çözmek üzerine o kişinin kendi annesi, babası ve kendiyle ben ilişkisine bakıyoruz. Dolayısıyla bu çalışmalarda aslında görünürün ardındaki buzdağının altını fark ediyoruz. Sorularınız olursa lütfen bana yazın. Aile konstelasyonuna dair çalışmalarımız hafta sonları devam ediyor. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.